Kadınların doğurganlığını etkileyen en önemli faktör ilerleyen kadın yaşıdır. Burada çok dikkatli olmak gerekir. Çünkü kadın doğurganlığı için anneden miras kalan yumurtalıklardaki rezerv yıllar içerisinde azalır ve menopozlu yaşlara yaklaşırken tükenir. Bu yaş ortalama Türkiye'de menopoz için 49-50 yaştır ama doğurganlık için 40-42 yaş maksimum beklenmesi gereken yaşlardır. Onun dışında kadının doğurganlığını etkileyen başka faktörlerden en önemlisi kilo problemidir. Dışarıdan alınan toksik maddelerdir ki bunların en önemlisi sigara ve alkoldür. Bu tarz maddelerden uzak durmak gerekir. Doğurganlığı onun dışında sistemik hastalıklar, yani tiroid, şeker, kalp hastalıkları da dolaylı yoldan etkilemektedir.